Epic Games'te bu hatayı yaşayan arkadaşlar benim yaptığım gibi yaparsa sorunu çok rahat bir şekilde çözer. Çözüm çok basit. Öncelikle Epic Games'i kendi orijinal sitesinden indiriyoruz. Bunu indirdikten sonra şurada indirilenler klasörüne gidiyoruz. Bu indirilenler klasöründeki Epic Games setup'unu buradan kopyalıyoruz. Boş bir diskimize atıyoruz. Yapıştır diyoruz. Sonra başlat menüsüne gidip C M D yani komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Epic Games'imiz neredeydi? S S D yedek yazmışım, yani F klasörün içinde. C M D komutuna F yapıp Enter diyoruz ve direkt klasörün içinde, şey, hard diskin içinde. Buradan dir yazıyoruz ve Enter dediğimiz zaman burada bizim S S D'nin içinde olan dosyaları gösteriyor. Biz biliyoruz zaten S S D'nin içinde Epic Games'in olduğunu. O yüzden buraya Epic yazıp Tab'a bastığımız zaman zaten dosya uzantısını gösteriyor. Şimdi az önce yükleme hatası aldığımız Epic Games tekrar buradayken buraya geliyoruz. Enter dediğimiz zaman direkt oradan setup'unu yüklemeye çalışıyor. Çok saçma, neden böyle bir şey yapıyor anlamadım ama büyük ihtimal dosya konumuna izin vermiyor falan. Bu şekilde ayarladım ben de. Bakın, Epic Games yükleniyor. Evet, sorunsuz bir şekilde yüklemeyi tamamladık. Evet, şu anda güncellemeleri yapıyor.